Merhabalar arkadaşlar. Bugün yedinci sayısal gelişim testi ile sizinle beraberiz. Bu testimizde biraz daha e, denklemvari sorularımız var. Çözerken soruları biraz denklemlere değinmiş olacağız sizinle birlikte. Birinci sorudan başlayalım. İlk sorumuz bir şekil sorusu, güzel bir soru. Aşağıdaki özdeş kağıtlarından birbirlerine yapıştırılmasıyla aşağıdakilerden hangisi oluşturulamaz? Birinci sorumuzun cevabı A şıkkı olacak arkadaşlar. Çünkü A şıkkındaki gibi yapıştırmak istersek şu E şıkkındaki seçeneğin tam tersi, tam aksi. Yani şöyle bir seçenek olmuş, şöyle bir e, görüntü olması lazım. Şuradan e, verdiğimizde biraz şöyle dışarıya doğru taşıyacaktır. A şıkkındaki gibi bir seçenek elde edemiyoruz. Diğer şıklardaki seçenekleri elde edebiliriz. İkinci sorumuz ile devam edelim. Şimdi bin yüz on bir ile bin yüz on birin çarpımı bize sonucunu vermiş. Bu ifadeye baktığımızda bin yüz on bir ile iki bin iki yüz yirmi iki çarpımının sonucunu soruyor bize. Burada şuna dikkat edin. Birinci sayı aynı, ikinci sayıyı iki ile çarpmış. O zaman ben ikinci sayıyı sayılardan birinin iki katını alırsam o zaman sonucun da iki katını almış olurum. Sonucumuzun iki katını alırsak e, şu sayıyı bir okuyalım. bir milyon iki yüz otuz dört bin üç yüz yirmi bir sayısının iki katını aldığımızda iki milyon dört yüz altmış sekiz bin altı yüz kırk iki sonucunu elde edeceğiz. İkinci sorumuzun cevabı D şıkkı olmalı. Üçüncü sorumuza bakalım. Altı yüzünde de sayıların bulunduğu özel bir zar var. Bu zarın karşılıklı yüzlerdeki sayıların toplamı eşit. beş yüzünde yazılı olan sayılar beş, altı, dokuz, on bir, on dört olduğuna göre altıncı yüzünde sayı, yazılan sayı kaçtır? Şimdi karşılıklı yüzlerinde bulunan sayıların toplamları birbirine eşit. O zaman şu ikisi birbiriyle eşleşir yirmi. Bu ikisi birbiriyle eşleşir yirmi. Demek ki beş ile on beşin eşleşmesi lazım ki bunların da birbirine eşit olması lazım. Üçüncü sorumuzun cevabını E şıkkı olarak bulmamız mümkün. Dördüncü sorumuza geçelim. Şimdi bu soruyu biraz denklem kullanarak çözeceğim arkadaşlar. Nasıl çözeceğiz? Şöyle bakın. Şimdi koltukların kol kısımlarına A uzunluğunda olduğunu söyleyelim. Koltukların kol kısımlarının e, şu süngerlerinin, minderlerinin olduğu kısımlarına da ne diyelim? B uzunluğu diyelim. Şuralara da B uzunluğu diyelim. Şimdi bu bütün uzunlukların toplamı iki yüz yirmi eşitse, yani A artı A, iki tane kol olduğu için A A, üç tane de B var, artı B artı B artı B. Bunların hepsinin toplamının kaç eşit olduğunu söylüyor bize? iki yüz yirmi eşit olduğunu söylüyor. Peki şu kısma bakalım. Bunun bir tane kolu burada, bir tane kolu burada, bir tane minderi burada, bir tane minderi burada, iki tane minder artı iki tane kolun toplamı da yüz altmış. Yani A artı A artı B artı B. Bunların toplamı yüz altmışa eşitmiş. Bakın bir önceki yazdığım denklemde, bir önceki yazdığım denklemde iki A vardı, iki B vardı. Tek fark eden şuradaki B. O zaman şunların toplamı yüz altmışa eşitse, bakın şunların toplamı yüz altmışa eşitse yüz altmış ile ben neyi toplarsam iki yüz yirmi elde ederim? altmışı toplarsam. Demek ki B uzunluğu, yani minderin uzunluğu B'nin eşiti kaçmış arkadaşlar? altmışa eşitmiş. Nasıl buldum? iki yüz yirmiden altmışı çıkar, yüz altmışı çıkartarak. Peki B'nin değeri altmış ise o zaman buradan şunu bulabilirim. B, B altmış, altmış. altmış ile altmışın toplamı yüz yirmi mi? O zaman A artı A artı şu aşağıdaki yeşil yazdığım denkleme bakın. yüz yirmi eşitmiş yüz altmışa. Ben neyle yüz yirmiyi toplarsam yüz altmış bulurum? A artı A kırkı toplarsam değil mi? O zaman A ile A'nın toplamı kırk. kırkı da ikiye bölersem her bir A'nın değeri kaç olmalı? yirmi. Demek ki kol uzunluğumuz yirmi, yirmi. Minderimizin uzunluğunu da altmış bulduk. altmış, yirmi, yirmi. Bunların hepsinin toplamı bize yüz santimetreyi verecektir. altmış, seksen, yüz santimetre olarak bulduk. Denklemvari çözdük bu soruyu. Denklem kullanarak çözdük. Bu şekilde bilinmeyen yazarak işlemimizin sonucunu bulabilmemiz mümkün. Beşinci sorumuza bakalım. Şimdi beşinci soruda sayıların birbirine eşit olup olmadığını belirleyemeyiz. Ancak şunu belirleyebiliriz. Hangisinin doğru olduğunu söylüyor bize. A ile D arasında şöyle bir kıyaslama yapabiliriz. Beşinci sorumuzun cevabı D şıkkı olacak. Neden? A D'den küçüktür. Çünkü A ile B'nin toplamı iki. Bakın A ile B'nin toplamı iki. B ile D'nin toplamı da kaça eşit verilmiş? dörde eşit verilmiş. E, B'ler sabitse D'nin A'dan daha büyük olması gerekiyor ki ya da A'nın D'den küçük olması gerekiyor ki bu eşitlikler birbirine birbirleriyle sağlansın. O zaman beşinci sorumuzun cevabını D şıkkı olarak bulabilmemiz mümkün. <clears throat> Altıncı sorumuza geçelim. Bu soruyu da size denklemle çözeceğim. beş gün boyunca dağı, dağa tırmanmıştır. Tırmanışı pazartesiden başlayıp cuma günü sona erecektir. Her gün bir önceki günden iki kilometre daha fazla. Şimdi ilk gün x kadar yürümüş olsun. <clears throat> İkinci gün bundan iki fazla, iki fazlalık olacak. X artı iki. Üçüncü gün bundan iki daha fazla, x artı dört. Dördüncü gün bundan iki daha fazla, x artı altı. Beşinci gün bundan iki daha fazla, x artı sekiz ve beş gün oldu bakın. Toplamda yetmiş. Bunların hepsini toplayınca kaç elde etmemiz lazım? yetmiş. Önce ters işlemden şuradaki fazlalıkları çıkartalım. sekiz, on dört, on sekiz, yirmi. Yani yetmişten yirmi çıkartırsam ne elde ederim? elli.
bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş tane x'in toplamı beş tane katın kat problemi gibi düşünebilirsiniz. beş tane x'in toplamı elli ise elliyi beşe bölersem ne elde ediyorum? on kilometre elde ediyorum. Şıklarda on yok. Çünkü bize perşembe gününü sormuş. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Perşembe günü x artı altı verilmiş bize. X'in değerini de on bulduk zaten. O zaman perşembe gününü bulabilmek için x artı altıdan yani on altı artı yapıyoruz. on ile altıyı toplarsak cevabımızı on altı olarak buluruz. E şıkkı. Hocam bunu denklemsiz nasıl çözeriz? Şöyle çözebilirsiniz. Her gün bir öncekinin iki fazlası kadar bulduysa, gittiyse ta, e, beş gün boyunca gittiği için tam ortadaki günü bulmak adına yetmişi beşe böleriz. yetmişi beşe bölersek on dört. Yani burası on dört. Bir önceki gün on iki, bir önceki gün on, diğer günler on altı, bir diğer gün on sekiz. Demek ki ortadaki günümüz on dört ise perşembe günümüzü soruyordu bize. on altı olarak bulabiliriz. Denklem kullanmadan bu şekilde buluruz ama denklemle çözmek istersek bu şekilde x'lerden yararlanarak bulabiliriz. Bir handbol maçında oynayan dört oyuncunun dördünün de birbirinden farklı gol attığı biliniyor. Ee, en az gol atan Murat. bir, iki, üç, dört. dört kişi var. En az gol atan Murat. Diğerleri bundan daha fazla. Şöyle büyüktür sembolü koyalım. Diğer üç oyuncunun toplam attığı gol sayısı yirmi olduğuna göre Murat en fazla kaç gol atmıştır? Şimdi yirmi gol atmışlarsa şöyle bir deneyerek yapalım. Diyelim ki beş gol atsın ya da daha fazla yapalım. altı gol atsın. Tamam. altı gol atsın, yedi gol atsın. altı ile yedinin toplamı on üç. O zaman diğerinin de yedi gol. Hepsi birbirinden farklı olduğu için o zaman bu olmaz. Bu şekilde yapamayız. Peki o zaman şöyle diyelim. altı gol atsın, sekiz gol atsın. altı ile sekizin toplamı on dört. Bunun değeri de altı oluyor. Yine birbirlerine eşit oluyor. O zaman bu şekilde olmaz. altı gol atsın, beş gol atsın. beş altı daha dokuz, beş altı daha on bir. Geriye kalan dokuz. beş altı daha on bir, dokuz toplamı yirmi etti. O zaman dört gol atmış olur. Murat arkadaşımız en fazla atabileceği gol sayısı dört. Çünkü altı verdiğimizde, yani beş, beş verdiğimizde mesela Murat'a beşten daha büyük değerler koyamadık az önce olduğu gibi. Ya da altı verdiğimizde daha fazla değer koyamadık. Onun için cevabımızı bu şekilde bulmuş olduk. sekizinci sorumuzda şöyle bir e, kuralı hatırlayalım arkadaşlar. Tek ve çift sayıların toplamı. Tek sayı ile tek sayının toplamı tek çifttir. Tek sayı ile çift sayının toplamı ise nedir? Tektir. Şimdi tekle tekin toplamı çift, tekle çiftin toplamı tektir. Şimdi ben burada tek, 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 tek koyarak başlarsam bu ikisinin toplamı çift olacak, bu ikisinin toplamı çift olacak, bu ikisinin toplamı çift olacak. Çiftle çiftin toplamı da zaten çift olduğu için, çiftle çiftin toplamı çift olduğu için çift, çift, çift yukarıya çift olarak çıkacağım. O zaman dört tane yazmış olacağım sadece. Peki şöyle değiştirelim. Hepsini tek değil de e, farklı farklı alalım. Mesela burası tek olsun, burası çift olsun. Burası tek olsun, burası çift olsun. Tekli çiftin toplamı tektir. Tekli çiftin toplamı tektir. Çiftle tekin toplamı tektir. Tekli tekin toplamı çifttir. Tekli tekin toplamı çifttir. Çiftle çiftin toplamı çifttir.
bir, iki, üç, dört, beş. beş elde ettim. Bakın dört gitti. beş elde ettim. Peki daha fazla bir değer bulabilir miyiz? Evet, daha fazla bulabileceğimiz, tek sayıyı kullanabileceğimiz değer de var arkadaşlar. Şöyle yapalım. Burayı tek alalım. Burayı tek alalım. Burayı çift alalım. Burayı tek alalım. Bakın biraz daha farklı olacak. Teklik tekin toplamı çift. Tekle çiftin toplamı tek. Tekle çiftin toplamı tek. Tekle çiftin toplamı tek. Tekle tekin toplamı çift. Tekle çiftin toplamı tek. Şimdi ne oldu bakın? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane e, sayı elde ettik. sekiz tane elde edebileceğimiz bir sonuç çıkmıyor maalesef. Denerseniz siz de cevabımız yedi olacak bu soruda. Eğer bu soruyu tek ya da çift toplam halinde yapmakta zorlanıyorsanız şey de yapabilirsiniz. Sayı vererek de yapar, yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört verirsiniz. İşte tek sayılardan bir, üç, beş, yedi verirsiniz. E, o sayı değerlerini, yani şuna dikkat edin, alttan yukarıya doğru gitmeniz lazım. Diğer sayı, diğer kutuları toplamı olarak verdiği için diğer kutuları rastgele dolduramıyoruz. Alta mesela yazın, buraya bir yazın, buraya üç yazın, buraya işte çift bir sayı yazın, iki yazın, buraya beş yazın. Bu şekilde deneyerek de yapabilirsiniz. Ya da farklı sayıları da deneyebilirsiniz. Çift sayı verebilirsiniz diğer sayılara. Olup olmadığını bu şekilde anlayabiliriz. sekizinci sorumuzun cevabını da D şıkkı olarak bulduk. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.